Post mortem ölümden sonra anlamına gelir. Post mortem fotoğraflar, kişi öldükten sonra hatıra kalması amacıyla onunla birlikte çekilen son fotoğraflardır. Anıt portresi veya yas portresi olarak da bilinir. 1939 yılında bulunan post mortem fotoğrafçılığın tarihi, 15. yüzyılda ölen rahiplerin resimlerinin ressamlar tarafından çizilmesine dayanıyor olabilir. 19. yüzyılda fotoğraf çektirmek lüks bir olaydı. Bu nedenle kişilerin genellikle yaşarken fotoğrafları olmazdı. Aileden bir kişi öldüğünde sadece son bir hatıra olması için post mortem fotoğraflar çekilirdi. Bu fotoğraflarda aile ölen kişiyle birlikte görülür ve ölen kişi sanki yaşıyormuş gibi giydirilerek, süslenerek poz verdirilirdi. Amerikan ve Avrupa kültürlerinde ölen kişiyi görsel olarak hatırlama için kullanılan bu yöntem yasın da bir parçasıydı. Bu ucuz ve hızlı yöntem ölmüş yakınlarını anılaştırmak isteyen orta sınıfta hızla yaygınlaştı ve post mortem fotoğraflar ailelerin en değerli eşyaları arasındaydı. 20. yüzyıl başlarında bu tuhaf gelenek giderek kaybolurken şu an hala modern post mortem fotoğrafçılık sanat adı altında sürdürülmekte.